Yeni bölüm gecenin ayazını iliklere kadar işleyen sert bir rüzgarla açılır. Dışarıda şehir sessizdir ama karakterlerin içinde fırtınalar kopmaktadır. Özellikle de hastanenin loş ışıkları altında hala solgun yüzüyle yatan hançerin üzerinde doktorun erken doğum riski var sözleri koridorlarda uğuldayınca Esma bugüne kadar defalarca kaçmayı düşündüğü hayattan geri adım atmak zorunda kaldığını hisseder. Çünkü karşısında artık yalnızca nefret ettiği bir rakip değil, savunmasız bir kadın ve doğmamış bir bebek vardır. İçindeki merhamet duvarları çatlar. "Gitmiyorum" derken sadece Hançer'in değil, Cihan'ın ve Metin'in kaderini değiştirecek zincirin ilk halkasını fark etmeden oluşturur. Aynı saatlerde Metin, Bilal'in yoğun bakımdan çıktığını ve saldırganın yüzünü gördüğünü duyduğunda yüzü aniden kızarır. Çünkü Bilal'in konuşması kendi ölüm fermanının imzalanması demektir. Panikle adamlarına haber gönderir. Fırat'ın ağzını yoklamalarını emreder. Ama adamlar Fırat'a baskı yaparken Harun ve Cihan olan biteni fark eder. Fırat'ın gerginliği, gözlerini kaçırması, adımlarının bile birbirine dolanması şüpheleri iyice artırır. Cihan içinden "Fırat bir şey saklıyor" diye geçirirken Bari'nin "Sana tuzak kuruyorlar" uyarısı kulaklarında çınlar. Sıla'ya verilen hisse meselesi de ortaya çıkınca Metin'in karanlık yüzünü artık saklayamayacağı anlaşılır. Cihan hapishanede yaşadığı onca acının ardından masumiyetinin perdesinin açıldığını hisseder ve artık kaybedecek zamanı kalmadığını bilerek Engin ile görüşmek ister. Engin, Cihan'ın yüzüne baktığında yıllardır içinde sakladığı dostluk borcunun ağırlığına dayanamaz. Cihan acı çekerken susamayacağını anlar ve Metin'in kurduğu planların izlerini bir bir açığa çıkarmaya başlar. Fakat Sıla hiç Engin'in Cihan'a karşı bu kadar korumacı davranmasından rahatsız olur. İçinde kıpırdayan eski duyguların yeniden doğmasından korkar. Ama Engin geri adım atmaz. "Cihan arkadaşım" dercesine kararlı bir şekilde Cihan'ı bu girdaptan çekip çıkaracağına yemin eder. Konağın diğer tarafında Metin'in karanlığı yoğunlaşmıştır. Hançer'in ona karşı gelmesini hazmedemez, önce sözleriyle ezmeye çalışır, ardından öfkesine yenilip onu kapı dışarı eder, yetmezmiş gibi Zeynep'i bile korkutup şiddet uygular. Herkesi titreten bir canavara dönüşür. Mukadder, Metin'in gözlerindeki deliliği gördükçe içine derin bir korku çöker ve artık oğlunun aklını yitirmeye başladığından emin olur. Şirketi Aileyi ve kendini korumak için bir plan kurar. Metin'e ilaç verecek, onu etkisiz hale getirecektir. İlerleyen günlerde ise doktordan akıl sağlığı raporu almaya çalışacaktır. Fakat bu plan son derece tehlikelidir. Yakalandığı an Mukadder'in hayatı altüst olacaktır. Buna rağmen her yemeğine, her çayına gizlice ilaç atmaya başlar. Metin kısa süre içinde dalgınlaşır, öfke nöbetlerinden sonra uyuşukluk çöker. Odalarda amaçsızca dolaşır, bir anda ne konuştuğunu unutur, planlarını hatırlayamaz hale gelir. Bu durum konağa bir anlık huzur verse de herkesin yüreğine aynı korku çöker. Ya bu sessizlik büyük bir patlamanın habercisi ise? Öte yandan Derya, Cemil'i Olga ile konuşurken görünce kıskançlık ateşi içini yakar. Olga'nın kendine güveni ve soğukkanlılığı Derya'yı çileden çıkarır, Cemil'e karşı kalbindeki kıpırtıları saklamaya çalışsa da Olga'nın varlığı her şeyi zorlaştırır ve Derya onunla görünmez bir savaş başlatır. Hastanede yatan Hançer, Cihan'ın hapisten çıkamamasının sebebinin Metin olduğunu Esma'ya itiraf eder. "Cihan bana inansın, Metin'i dursun" derken gözyaşlarını tutamaz. Bu sözler Esma'nın kalbine işlenir. Cihan'ın yaşadığı acıların ardında Metin'in olduğunu ilk kez bu kadar net duyar. Hançer'i yalnız bırakmamaya söz verir. Böylece ikisi arasında uzun zamandır ilk kez gerçek bir dayanışma oluşur. Bölümün en gerilimli anı, Cihan'ın Engin'den duyduğu gerçeklerle Fırat'ın karşısına çıkmasıdır. Cihan öfkesini saklayamaz. "Konuşacaksın Fırat" diye haykırır. Gerekirse zorla Metin'in tüm oyunlarını öğrenecektir. Fırat köşeye sıkışmıştır. Bir yanda Metin'in ölümcül tehditleri, diğer yanda Cihan'ın yakıcı öfkesi. Baskıya dayanamayıp "Ben istemedim, Metin zorladı" diyerek itirafın ilk kıvılcımını döker. Engin dışarıda beklerken Cihan'ın masumiyetinin artık kesinleştiğini anlar ve Metin'in maskesini tamamen düşürmek için hazırlanır. Fakat kimse Mukadder'in Metin'e verdiği ilacın etkisinin ne kadar süreceğini bilmez. Metin aniden kontrolsüz bir öfke patlaması yaşayabilecek kadar tehlikelidir bölüm. Yiniten ki Metin'in ilaçlı halde odada kendi kendine konuşması, bir anda durup "Beni kim kandırıyor?" diye bağırması, kapıyı yumruklamasıyla son bulur. Bu sahne yaklaşan büyük patlamanın işaretidir. Cihan gerçeği bulmak üzeredir. Hançer erken doğum riskiyle savaşır. Esma kalbiyle bir kez daha sınanır. Metin'in deliliği ise tüm ailenin kaderini yeniden ateşe atmak üzeredir. Metin'in kararan bilinci duvarlarda dolaşan gölgelerle birleşirken sanki o gölgeler ona fısıldıyormuş gibi zihni iyice karışır.
"Beni kandıran kim?" diye bağırdığı anda konağın koridorlarında yankılanan sesi herkesin içini buz gibi keser. Mukadder kapı arkasında elini ağzına kapar. Ama ne olursa olsun planından vazgeçmemeye kendini zorlar. Çünkü Metin kontrol altına alınmazsa aile çok daha büyük bir felakete sürüklenecektir. Aynı dakikalarda hastanede Esma, Hançer'in elini sıkıca tutmuş halde onun titreyen nefeslerini dinler. Aralarındaki bütün savaşların aslında Metin yüzünden yaşanmış bir trajedi olduğunu düşünür. Hançer gözlerini kapatıp "Bu çocuk benim tek umudum, Cihan çıkarsa her şey değişir" derken Esma ilk kez Hançer'in gerçekten korunmaya muhtaç yanını görür ve sert kabuğu çatlar. Cihan ise o sırada Engin'in söylediği gerçeklerle beyninden vurulmuşa dönmüş şekilde ziyaret odasında oturur. İçindeki intikam ateşi alevlenir, artık dışarı çıkar çıkmaz ilk nefesinde Metin'le hesaplaşmaya ant içer. Fırat, Cihan'ın baskısı altında titrerken Metin'in adını her duyduğunda yüzü bembeyaz kesilir. Ama Cihan'ın kararlı bakışları karşısında boynu bükülür. "Metin bana emretti. Bilal'i sustur." Dediği anda tüm dengeler değişir. Harun bunu duyunca yüzünde şaşkınlık belirir. Çünkü Cihan'ın masumiyeti nihayet ortaya çıkmaktadır. Metin cephesinde ise ilaçlar vücudunda dengesiz gelgitler yaratmıştır. Bir an sakinleşir, sonra yeniden öfkelenir. Bu dalgalar konağı sessiz bir cehenneme çevirir. Zeynep korkuyla odasına sığınır. Sinan Metin'in gözlerine bakıp "Hançer'i geri getirelim" dediğinde Metin'in yüzünde anlık bir donukluk belirir. "Hayır" der düzgün bir tonla ama hemen ardından bilinçsiz bir halde "Kim planımı çaldı?" diye bağırır. Mukadder çöküşün hızlandığını görünce doktorlarla gizli görüşme planlar. Dosyaları incelemeye başlar. Ama bilmediği şey şudur. Metin her yudumda damarlarına yayılan tuhaflığı hisseder ve bunun tesadüf olamayacağını düşünür. Hastanede beklenmedik bir gelişme olur. Hançer aniden sancılanır. Doktorlar odaya koşar. Esma, "Dayan Hançer, dayan" diye fısıldar. Bebeğin kalp atışları düzensizleşir, acil müdahale gerekebilir. Hançer Esma'nın bileğine tutunup "Cihan'a söyle, Metin'e sakın inanmasın" der. Esma sözlerin ağırlığını omuzlarına çöker gibi hisseder. Cihan avukatıyla görüşerek Fırat'ın itirafını resmileştirir. Cumhuriyet. Engin ise harekete geçip Sıla ile yüzleşir. Metin'in Sıla'ya verdiği hisse oyunun en önemli parçasıdır. Sıla gözyaşları içinde "Metin bunu seni korumak için yaptığını söyledi" der.
Engin öfkeyle "Metin kimseyi korumadı, sadece kullandı" diye haykırır. "Cihan masum" cümlesi Sıla'nın yüzüne çarpan soğuk rüzgar gibi olur. Finale doğru Metin odasında kendi kendine konuşurken aniden durur. Aynaya bakar. Göz bebekleri büyür. "Birisi bana ihanet ediyor. Hem de çok yakınımda" dediğinde yüzünde şeytani bir gülümseme belirir. Bu her şeyi hatırlamaya başladığının işaretidir. Hastanede Hançer ameliyata alınırken Esma kapıda ağlayarak bekler. Cihan hücresinde duvarlara yumruk atar, bir adım daha özgürlüğe yaklaştığını ama Hançer ile bebeğin tehlikede olduğunu hisseder. Son sahnede kamera Metin'in aynaya yaklaşan yüzüne döner, "Mukadder" diye fısıldar, dudakları şeytani bir tebessümle kıvrılır. Bu, annesinin planını fark etmeye başladığının soğuk habercisidir ve yeni bölümde büyük bir patlamanın kapıda olduğunu gösterir. Metin'in fısıldadığı "mukadder" kelimesi konağın karanlık duvarlarında yankılanırken bilinç perdesi anlık bir açıklıkla aralanır. Günlerdir adını koyamadığı tuhaflığın kaynağının annesi olabileceğini düşünmesi öfkesini volkan gibi patlatır, gözleri alev alev yanar. "Herkes beni aptal sanıyor ama kimse beni alt edemez" diyerek yeni planını kurmaya başlar. O sırada Mukadder mutfakta titreyen bir bardak suyla durur, sessizlik bile tehdit gibi üstüne çöker. Sinem Zeynep'i odasında sakinleştirmeye çalışır. Kızın gözlerinde korkunun gölgesi büyür. "Baba çok korkunç oldu" dediğinde Sinem ne diyeceğini bilemez. Çünkü o da Metin'in artık herkese zarar verebileceğine inanmaktadır.